Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli hadis saat izleyicileri, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam sahabe-i kiramdan bir sahabe şöyle buyurdu. Selillah el affe vel afiye fid dünya vel ahire. Dünya ve ahirette Allah'tan af ve afiyet iste. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kıymetli dualarından bu duada hem af, yani günahların affedilmesi ve dünyevi afiyet var. Diğer rivayette de el muafete daime fi dünya vel ahire, dünya ve ahiret muafatı diye geçiyor. Muafat, ahiret afiyeti ve iyiliği için, afiyet de dünyadaki iyilik için kullanılır diye ulemadan, muhaddisinden bir kısmı özelleşmiştir. O zaman dualarımıza bunu katalım. Ne diyelim? Allahümme inni es'elükel affe vel afiye vel muafete daime fi dünya vel ahire. Allah'ım senden af istiyorum. Dünya ve ahiret afiyet istiyorum. Sahabe der ki, Ekseru dua'in nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü'nün yapmış olduğu dualar içerisinde en çok yaptığı dua, Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinikel kerim. Ey kalpleri evirip çeviren Allah, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Düşünün, gelmiş geçmiş günahlar affedilmiş, masum olan bir peygamber. Peygamberler masumdur, günahtan muhafaza edilmiştir. O kadar çok bu duayı yapıyordu ki, Allahümme ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinikel kerim. Ey kalpleri evirip çeviren Allah, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Fatıma annemiz bir gün gördü. Allah'ın Resulü dua ediyordu. Bu dua ile dua ediyordu. Babacığım, yoksa korkuyor musun? Müthiş bir soru. Kızım ben masumum zaten demedi. Ümmetime örnek olsun diye bu şekilde duayı tekrar ediyorum demedi. Kızım Fatıma'm, bütün insanların kalpleri Rabbul Alemin'in iki kudret parmağı arasındadır. Ya çeviri verirse, fesubhanallah. Ya Allah çeviri verirse, masum olan bütün peygamberlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde cevap veriyor biricik kızı Fatıma'sına. Bu sebebe binaen bu duayı ümmeti olarak en çok olan dualarımız içerisine koymamız lazım.
Resulullah'ın madem en çok yapmış olduğu dua, ümmetin için bu duadan gafil olsun ki Allahümme ya mukallibel kulub, ey kalpleri evirip çeviren Allah, sebbit kalbi ala dinikel kerim, kalbimi senin kıymetli dinin üzerine sabit kıl. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe efendilerimizden birisine dua öğretiyor. Kul şöyle de: Allahümme gfirli verhamni verzukni ve afini. Allahümme gfirli, Allah'ım beni affeyle, verhamni, bana merhametinle muamele eyle, verzukni, beni rızıklandır ve afini, bana afiyet, sıhhat, selamet ver. Ve bu duayı öğrettikten sonra fe inne haula tecma'u leke dünyake ve uhrake, İşte bu kelimeler var ya, bu dualar var ya, dünyanı da ahiretini de toplayan dualardır. Dünyanın için isteyeceğini de istemiş olursun bu dualar yaparsan. Ahiret için istediğini de istersin. İlk bölüm, ilk iki dua lafzı ahiret için olanıdır. Allahümme gfirli verhamni. Allah'ım beni affeyle, bana merhametinle muamele eyle. Son iki lafızsa dünya için olandır. Verzukni ve afini. Allah'ım bana rızık ver ve bana sıhhat, afiyet ver. Ne güzel bir dua. Bir kulun dünya ve ahiret namına her şeyi isteyeceği bir dua. Allahümme gfirli verhamni verzukni ve afini. Amin. Yine Allah'ın Resulü öyle buyuruyor. Elizzu bi ya zel celali vel ikram. Ya zel celali vel ikram. Ya zel celali vel ikram. Bu sözü diyor, ısrarcı olun, çokça yapın. Bu sözde ısrarcı olun. Yani eksiru min kavli ya zel celali vel ikram. Ey yücelik ve ikram sahibi Allah, ya zel celali vel ikram. O zaman bir melek yönelecek. Ey Allah'a yönelen kul, dua et, iste Allah'tan ki celal ve ikram sahibi Allah sana verecek diye. Bu vesileyle dua ederken duanın içerisine ya zel celali vel ikram, ne diyelim mesela? Ekrimne ve ekrim evladena ve ekrim zürriyatine ve ekrim ümmete Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım nefsimize de neslimize de ümmeti Muhammed'e de bol bol ikramlarda bulun ey ikram sahibi Allah diye bir duada bulunabiliriz. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Karşısında Hazreti Ali var. İlmin kapısına hitap ediyor. Ya Ali, ey Ali, selillah, Allah'tan iste, el huda ve sedad, hidayet iste ve doğruluk iste. Yani de ki Allahümme inni es'elukel huda ve sedad. Allah'ım senden hidayet, özde ve sözde doğruluk istiyorum manasına geliyor. Bu Hazreti Enes'ten rivayet. Ekseru dua'in nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizin en çok yaptığı dua ya da dualardan birisi Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Aynı zamanda ayettir zaten. Rabbena, ey Rabbimiz, atina, bize ver, fid dünya, dünyada hasene, iyilik ver, ve fil ahireti hasene, ahirette de iyilik ver, ve qina azaben nar, ve bizi cehennem azabından koru. Peygamberimizin yapmış olduğu, en çok yapmış olduğu dualardan bir tanesidir. Namaz bitti mesela. Farz ibadet bitti. Bu mahiyette Peygamberimiz şu duayı tavsiye ederdi. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahümme a'inni, Allah'ım bana yardım et. Ala zikrike, seni zikretmek üzere, ve şükrike, sana şükretmek üzere. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetike, ve sana en güzel ibadet üzere bana yardım et Allah'ım diye özellikle namaz sonrasında bu duayı yapmak çok önemli, çok değerli, çok kıymetli. Velhamdülillahi Rabbil alemin.